Eşrefoğlu Performans'tan herkese selamlar. Volkswagen Amarok tampon sökme işlemi. Arkadaşlar, tamponu sökebilmek için ilk başta üst tarafta bulunan dört tane sekmanı sökmeniz gerekiyor. Panjur tamponla beraber geliyor. Onları söktükten sonra sis kapaklarını sökmeniz gerekiyor arkadaşlar. Sis kapaklarını söktükten sonra on iki anahtarla bunu söküp yerinden çıkarmanız gerekiyor arkadaşlar. Dodiklerin bağlantılarını davlumbazdan sökmeniz gerekiyor. İki tane. Bunları söktükten sonra üst kısımda bulunan tampon ve tampon arasındaki braket sökmeniz gerekiyor. otuz tors ile çalışmanız gerekiyor. otuz tors ile çalışırken de mafsal kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Yer eğimli olduğundan dolayı, yoksa vidayı çıkaramayabilirsiniz veya çıkarırken bozarsınız. Tamponun alt tarafında da dört tane vida bulunuyor. iki tanesi otuz tors, iki tanesi yirmi tors olmak üzere bu kısımlarda. Bunları da söktükten sonra arkadaşlar, ben video çekerken zorlanmamak için daha önceden attırmıştım. Tamponu bu şekilde çektiğiniz zaman size geliyor ve bu şekilde sökme işlemini tamamlamış oluyorsunuz arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar, kolay gelsin.